Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte bugünün 3. videosuyla karşınızdayım. Bugün 3. videom oldu. Yani birini eski videodan yaptım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere APK bir tane Brawl Stars var önümde. Bunu oynuyorum. O zaman videoya geçelim. Artık başlık da yapabiliyorum yani. Intro. Diyorum hangi karakterle girsem. Eskiden ben Nita oyuncusu. Ben bir ile iyi oynuyorum. Biraz oyunun sesi, biraz sesini kıs. Tamam, burada gene solo işi yarıyor. Ay duo. Duo solo diyorlar bazen. İşte o da biraz benim aklım karışık. Duo çift diyorlar. Solo tek diyorlar. Şimdi bizim turumuz girdi. Evet arkadaşlar, APK'da ismimi KeremOyunda yaptım. Normal Brawl Stars'taki ismimdi. Sonra değiştirdim. Dur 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 dur. Adamın ismi YBJ. Allah Allah. İkinci akses. Aldı ikinci aksesim. Çok iyi ikinci aksesi ya birinin. Of, vurdum vurdum vurdum. Of. Of. Bir takımı kendim eledim. Bir dakika. Gel. Aldı. Aldı. Güm. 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 Bu kadar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere oyunculuğu. Ben bir oyuncusuyum. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bir ile hiçbir şekilde alıştırma yapmadım. Bir geldiğinde çıkartamadım ama yine de şu an iyi oynuyorum yine. En son uzun süre önce oynamıştım. Bugün maşallah iyiydik.
<sighs> Yanımızda Enzo var ama AFK'ydı. Sonunda gelebildi. Dur. Dur. Allah. Allah. Vurdum vurdum vurdum. Vurdum, bizim adamı kurtardım, dur. Bazıları böyle ismini koyuyor. Gmaylan'ı koyuyor isim olarak. Onları biraz gıcık oluyorum. Değil böyle hesabı çalınır falan. Oo, aldım. Yine bir yargımız var mı? Var. Hadi. Güm. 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 Hadi yargı modu aktif. Of. Bu da bir win. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oyunculuğu. Böyle 100 kupadan başladık. Şimdi 400 kupa oldu. Gördüğünüz üzere easy easy iki tane win aldık. İki tane tur zaten 4 dakika olmuş. Yani. Uzun zamandır sesli videolar gelmiyordu. Arada sırada böyle sorunlar yaşayabiliyor. Evet arkadaşlar, gerçeğinde bana Sandy çıktı. Bunun videosunu çekemedim. Depolamadan da kaynaklandı açıkçası. 549 kupa yaptım Sandy'mi. 6 seviye şu an. Sonra Surge'ü 6 seviye yaptım. Surge çıktığını zaten herkes biliyor. Artık montajlı videosunu bile yaptım. Montajladım. Bu daha deminki eleman mı? Ya internet niye gitti tam turun yeni başlamışken ya? Yükü kırmak biraz zor ya bile. Bizim eleman da gelsin, biraz eleman da yardım. Uf. Uf ya. Of, vurdum. Bizim elemanı aldırdım. Of. Güm. Güm. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Mükemmelim. Mükemmelim. Şimdi bizim adam almış. Burada ben ikinci aksesi bir basayım. Şak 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 şak. Bin ve win. Bin artı win. Ha. İyi cümle kurdum ya. Esprili biraz.
Evet. Eğlenceli maçlar geçiyor açıkçası. Benim için eğlenceli geçiyor. Full win almak tabii herkese eğlenceli gelir. Şimdi şu tura girsin de oynamaya devam edelim yine win almaya. Şimdi yanımızda Surge var. Umarım full AFK çıkmaz. Heh. Bazen öyle oluyor yerleri. Yardım et de şu yükü kıralım ha. Allah. Piper'ın çalısı var. Adamın ismi RZM. Böyle bir tane YouTuber var. Çok iyi vuruyor. Mortis de çok iyi adam öldürüyor. Uf, ne vurdum. Neydi o öyle? Totem şurada. Yıktım. Boğucum. Boğucum. Alırız seni şuradan. Colette. Uf. Allah. Allah. Yok, bu tur win gelemiyor. Işından. Oo, bizim eleman iyi. Adam gazı ölmüş diğer adam. Ben de diyorum bizim eleman mı aldı? Yavaşlattım ben onu. İkinci aksesi ben bir basarım şurada. Uf, bin. Hayır ya, hayır ya. Bu tur herhalde ikincilik gelecek. Bizim eleman elinden geldiğince öldürmeye çalışıyor yani o Jack'i de. Jack'i alırsak of, ne nük oldu. Oo, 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 alacağız bu gidişle bak. Allah, Jack de iyi kaçıyor. İkinci aksesi at. Oo, 451 vurdum yine de. Allah. Gum. Gum. Geldim eleman. Yine bir win. Yine bir win ya. Gördüğünüz üzere full ben bile kazanacağım herhalde. Hiç bile eksi yeme sınırım olmayacak herhalde. 100 kupadan başladık, şu an 600 kupa oldu ya. Eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Win alıp da eğlenmeyen yoktur herhalde. Şimdi Win alıp eğlenmeyen. Şimdi ay ya konuşamadım bir ya. Win alıp mutlu olmayan yani yoktur. Win alıp herkes mutlu oluyor. Hayır, dünya birincisi oldu diye herkes hayır. Bizim eleman için yavaşlattım onu. Sağlam geçirdi o benim sayemde. Sonra o takımı da eledik derken Allah ya, eleman bir saniye daha dayanamadı. Neyse, bir tur daha atıp videomuzu bitirelim. Çünkü ben daha şunun montajıyla uğraşırım biraz diyorum. Tura girmezse bitireceğim videoyu acilen. Hadi. Neyse arkadaşlar. Son tur gerçekten deneyelim. Girmezse girmedi artık. Girerse de oynarız. Bekleyelim biraz. Hadi ama. Bu gerçekten bazen 20 kere denediğimde tura girmedi. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.